Bu kitle psikolojisiyle bu daire içine eskiden sıkışık olduğunda, insanlar yakın takip alındığında böyle samimi olan insanlar, yönüyle, yüreğiyle, kalbiyle işin içinde olanlar bu işi takip ediyorlardı. Vefalıydılar. Onlar arasında binde bir bile böyle geriye dönen, bir manada hizmetten irtidat eden, belki bazıları itibariyle ibadet-ü taat mevzunda da irtidat eden, belki çok azı itibariyle akide açısından da irtidat eden insan sayısı ya yoktu veya çok azdı. Ne var ki bu kitle ruh haleti itibariyle böyle artık endişe verici bir şey yok. Bir de böyle çoğalıyor. E bir de hiç kimse de işsiz kalmıyor. Yani herkese bir iş düşüyor burada. Üniversite hazırlık kursları var, kültür lokalleri var, okullar var, üniversiteler var. Hemen her alandaki insan bu birimlerinden bir tanesine girmek suretiyle bir yönüyle görülür, gözetilir. İsterseniz daha sevimsiz bir tabirle ifade edeyim, beslenebilir yani, bakılabilir. Bu açıdan o ölçüde böyle haslaşmayan insanlar da girebilirler bu işin içine. Onun için de böyle bir fırtına esnasında, bir sarsıntı esnasında çok değişik kademedeki irtidat hadiselerinden değişik irtidat hadiseleriyle karşılaşabilirsiniz. Hizmet mürtetleriyle karşılaşabilirsiniz. Amel mürtetleriyle karşılaşabilirsiniz. Hatta yine de tatmin olmuyorsa şayet, hani günümüzde bazılarında görüldüğü gibi akide mürtetleriyle karşılaşabilirsiniz. Yani kötülük yapmak için o kapıyı çalar, yüz bulamazsa başka kapıyı çalar, orada da yüz bulamazsa başka kapıyı çalar, o televizyona çıkar, o gazeteye gider, değişik şeyler toplar böyle, yalanlar, düzmece şeyler, kitaplar bastırır, internetlere yükler, hafizan Allah bu. Bu da böyle bu hizmetin içinde bulunmakla hakkı temettü arayan menfaatçi, çıkarcı, baştan da öyle miydiler bu işin içinde, yoksa sonra mı münafık oldular, irtidat ettiler, bilemeyiz bunları. Yani bu türlü şeylerle karşılaşma günleri de sayılabilir bundan sonraki dönemler. Bu mevzuda da teyakkuza ihtiyaç var. Yani çok küçük inhiraflarda, hani bu inhirafın sonu şuraya varır mülazasını böyle Abdullah Hoca gibi, Mehmet Ali Hoca gibi kimseler erken okumalılar bence yani. Ben o basiretle davranamadım. Sezemedim inhirafları. Belki başını alıp gittikten sonra belki başkalarının arkasından böyle artık haklarında ağıt yakmak icap ettiği dönemde ancak meseleyi sezdiniz ama Kabaklı merhum o kelimeyi kullanırken de yanlış kullanırdı. Ba'da harabul Basra derdi ama ben onu tercih ediyorum.
Bağdat'ın Bağda Harabil Basra'yı Bağda Harabul Basra diye yazardı öyle yazarken de. Belki öyle bir inhiraf için mesele öyle yanlış bir ifadeyle söylemek daha yakışıklı düşüyor. Çünkü o iş yakışıklı bir iş değil yani. İşte ben de öyle Bağda Harabul Basra belki bazı şeyleri hissettim ama fakat herhalde meselenin bundan sonraki durumu böyle gözü kapalı gitmeye tahammülü yok. Çok ciddi bir tecessüs hissiyle hizmetimiz adına, hakkın hatırına, hak davası adına böyle biri farklı bir tavır ve davranış içine giriyorsa şayet, hizmet içinde genel disiplinler var. Çoğumuz birbirimizi tanımayız. Bu mesele sadece bir mefkure birliği, bir hakta hakikatta ittifak etme meselesidir. Meselenin Kur'an'ı makuliyet içinde ele alınması, sünnet-i sahihye makuliyeti içinde ele alınmasıdır. Yoksa teker teker tutup insanları kavli, fiili, hali, cezbi, bağlama gibi bir şey yok bu meselede. İnsanlar isabetli olduğunu görüyor. Ben de bu yolda diyor şunu yaparım. Siz hiç bilmiyorsunuz, gidiyor bir yerde okul açıyor. Hiç bilmiyorsunuz, tanımıyorsunuz, gidiyor bir kültür lokali açıyor. Bunu siz bir araya gelmenin, cemaatin, cemiyet diyeceksiniz, cemiyetin, hareket diyeceksiniz, hareketin hiçbir kategorisi içinde mütalaa edemezsiniz yani. Bir gönül birliği içinde, hizmet mantığındaki vifak ve ittifak içinde millet hizmet ediyor. Ancak hani yani elin alemin bu mevzudaki bakışı öyle değil. Yani sizin gördüğünüz gibi mesele işin mahiyetü nefsil emriyesine uygun değil de bir yönüyle olumsuz olarak değerlendirecek şekilde bakabilir, değerlendirebilir, üzerinize gelebilirler. İşte bir kısım kimseler böyle çıkabilir yani. Bundan sonra daha ciddi böyle üzere gelmeler olabilir. Aynen bunun gibi böyle enaniyetinden sıyrılamayan, bencilliğinden sıyrılamayan bir yönüyle bazı arkadaşlar da sizin içinizden çıkabilir. Yani işin kendine göre onu, onun şahsına, onun şahsi felsefesine, düşüncesine göre olmasını arzu edebilir. Takım kurmaya çalışır kendi kendine böyle. Baştan sezilmezse bunlar ileride hizmet adına çok pahalıya mal olabilir. Bunlar hafizanalar. Bu açıdan da uyunu sahire der Araplar buna, uyanık göz olma. Bir nöbetçi gibi, nöbetçinin gözü gibi hep böyle uyanık durma, çevreyi çok iyi tecessüs etme. Bu milletin aybıyla, kusuruyla oynama manasına bir tecessüs değildir. Kur'an onu yasak ediyor. Ve la tecessesu diyor. Fakat hizmete, hakka, hakikate, harekete zarar getirmemek için bu mevzuda bir kısım zararlı, bencil insanların o mevzuda zararlı bir kısım şeyler yapmalarına fırsat vermemek için herhalde o mevzuda çok hassas davranmaları yarar var.
Nabız tutmak sürekli, kalp dinlemekte zarar var. Yoksa öyle bir kısım karakter problemi olan insanlar, umum bu hava onunla tatmin olmaz, kendine göre yeni yeni oluşumlar peşine düşer. Gittiği her yerde bir tane iki tane böyle insan kazanır. Öyle değildi bu. Bizim meselemiz tıpkı askerlik meselesi gibi. Siz burada bölük komutanısınız. Sizi alır bir yere tayin ederler. Bu defa başka bölüğün komutanı olursunuz. Ve arkada bıraktığınız bölüğün bir eriyle, bir neferiyle dahi meşgul olmazsınız. Meşgul olmak hıyanettir, iftirak çıkarmadır, ihtilafa sebebiyet vermektir, bölmedir, parçalamadır ve kafirin yaptığından daha kötü bir şeydir bu. Alay komutanısınız, albaysınız. Bir albayda bir yerde kaldınız altı sene şansınızla. Ve herkesi orada avucunuzun içindeki çizgiler gibi tanıdınız. Sevdiniz, onlar da sizi sevdi. Yanı başındaki başka bir alaya tayin edildiniz. Arada üç adım var. Hakkınız yoktur artık eski alaya gelip orada bazı kimselerle görüşme. Bir yarbayla, bir binbaşıyla, bir yüzbaşıyla, bir üsteğmenle görüşme, onları arkana alma, kendine göre orada yeni bir güç oluşturma, bu apaçık hıyanettir, hainliktir, davaya ihanettir, vifakı ve ittifakı bozmaktır. Dolayısıyla da tevfik-i ilahinin inkıtağına sebebiyet verme demektir. Evet. Yanlış şeyleri söyleme, yanlış şeylerde birbirimizi ikaz etme usulüne göre insanları doğruya yönlendirme ayrı meseledir. Kendine göre birilerini beğenmeyip yeni bir çığır açma, Hazreti Pir de işaret ediyor buna. Bunlar insanların bencilliklerinden, egoizmalarından kaynaklanan şeylerdir ve şeytanidir bunlar. Nefsanidir. Onun için işin önünde meseleye mahruti bakanlar bu türlü şeylere fırsat vermemeli. Daha böyle ufak bir çıkıntı hemen söz konusu olduğu anda orada sesi soluğu kesilmeli ve bitirilmeli onun işi derim. Yani bundan sonra sizi bekleyen ben bugün varım, yarın yokum, ölüp gideceğim. Bu mevzuda, bu meselenin teminatı da değilim ben. Bugün hasbelkader sizin içinizde, sizin bir arkadaşınız olarak ancak yaş itibariyle bazıları beş altı sene turnikeye girmiş. Hepimiz öbür tarafa gideceğiz bence. Bu hak yolunda hizmet ederken öbür tarafa bu hizmetteki kusurlarımızı sırtımızda büyük olarak taşıyarak gitmeyelim bence.
Evet. Niye şu meseleyi görmediniz? Neden şu hususta ihmaliniz oldu? Neden bu işin, bu işte böyle kırılmaların, bölünmelerin, parçalanmaların olmasına, oluşmasına sebebiyet verdiniz veya göz yumdunuz veya görmezlikten geldiniz derler bize. Derler. Kur'an-ı Kerim Seyyidina Hazreti Mesih'e soruyor orada. Ahirette sorulacak şey. Sen mi dedim beni annemi ilah edinin diyor. Çok önemli bir mesele. Peygamber sarsılıyor, nutku tutuluyor. Ben ne dedimse senin bildiğin şeylerdir diyor. Şimdi bize sorulur bunlar yani. Yani siz bu mevzuda böyle vardınız da neden yani bu iftiraklar, ihtilaflar içinizde oldu? Neden görmediniz? Neden sellerin önü alınmadı? Neden tahribata sebebiyet verildi? Derler yani bize. Çünkü biz hepimiz sadece muvakkat bir zamana ait mukaddes bir emanetin emanetçileriyiz. Hafizan Allah o emanete, emanetin gerektirdiği ölçüde emin bir emanetçi olmazsak hainlik muamelesi görürüz. Hain derler bize öbür tarafta. Görmemiz lazım. Hususi ben de şefkatim var. Bana kırk senedir, elli senedir aleyhinde yazı yazana aklıma gelince cehenneme gitmesi ben gönlüm razı olmuyor. Mahşerde Ya Rabbi etme falan derim. Senin hakkına karışamam ama benim hakkımdan dolayı bunu cehenneme koyarsın, koyma. Fakat bu hizmette böyle şahsi mülayemetlerimiz bizim, lüyunetlerimiz, bizim şefkatlerimiz o mevzuda bazı meseleleri ihmal etmemize cevaz teşkil etmez. Şefkatli olabilirsiniz. Öyle değil mesele. Meselenin yılanın önünün alınması lazım. Kimseyi sokmasına meydan verilmemesi lazım. Akrebin önünün alınması lazım. Kuyruğunu kimsenin aleyhinde kullanmasına meydan vermemek lazım. Bu dairede bir kişi bile, bir kişi hesabına bile iftirak çıkaran yılandan daha kötüdür. Yar, bet, better, ezmar, ne girta ya bir cehim. Kara yılandan daha kötüdür. Tereddüt, namaz kılsa da, oruç tutsa da, otuz senedir seninle benimle koşsa da kara yılandan daha kötüdür. Sokturmamak lazım. İlle de o yılana karşı şefkatli olacaksanız, çevresini tecrid ederek şefkatli olursunuz. Yılana insan adabı öğretirsiniz. Onu insanlaştırmaya çalışırsınız. Ama yılanın yılanlık yapmasına, akrebin akreplik yapmasına müsaade etmeye kimsenin hakkı yoktur, emanet. Bamari siyah nişin, bahut menişin diyor. Siyah yılanla arkadaşlık yapabilirsin. Ama ene sahibiyle asla. Egoistle asla. Aynı döşekte, aynı döşek minder. Aynı minderde oturamaz.